Merhaba sevgili izleyenlerim. Bugün Gökhan Çiçek Robotik Beceri Atölyesi'ndeyiz. Gökhan Bey'i hemen şöyle kısaca göstereyim. Evet, kendisi selamladıktan sonra hemen destek eğitim alan öğrencilerimizin yanına gidiyorum. Onları da şöyle kısaca göstereyim. Pandemi sürecinde bir yılı aşkın çocuklarımız büyük oranda uzaktan eğitimle destek eğitimlerini devam ettirmeye çalışıyorlar. Bu açıdan bakıldığında hem öğretmen açısından hem de öğrencilerimiz açısından ciddi zorluklar söz konusu. Bir de ben onlardan duymak istiyorum. Çocuklar kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, uzaktan eğitimle yüz yüze eğitim arasında ne tür farklılıkları yaşadınız? Bunu kısaca ifade edebilir misiniz?
Ben ifade edeyim isterseniz. Uzaktan eğitimle yüz yüze eğitim arasında çok fark var. Çünkü uzaktan eğitimde hem bilgisayarlarımızın başındayız hem de arkadaşlarımızla yan yana olamıyoruz. Derslerimiz çok verimli olmuyor. Mesela biz zorlandığımız yerde arkadaşlarımızdan destek isteyebiliyoruz ama online eğitimde böyle bir şansımız olmuyor. Teknik sorunlar çıkıyor.
Evet, teknik problemler yaşıyorsunuz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim.
Şimdi başka bir çocuğumuza yöneleceğiz. Bu konuda senin düşüncelerin var mı?
Var. Mesela uzaktan eğitimde bir hata yaptığımızda öğretmenimizle çözemiyoruz. O hata kalıyor. Bu yüzden de robotumuz eksik kalıyor.
Evet, yani bu çalışma süreci sekteye uğruyor. Sana da teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Şimdi diğer öğrencilerimizin yanına doğru gideceğim. Evet. Burada iki öğrencimiz var.
Evet. Bazen bu robotikten örnek vereceğim. Uzaktan eğitimdeyken bizim anlayamayacağımız teknik bir sıkıntı olduğumuzda öğretmenimiz bize yardım etmek zorunda kalıyor ama uzaktan olduğu için çok verimli olamıyor. Bizim halletmemiz gerekiyor genelde.
Evet, doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ediyorum sana da. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Evet, diğer bir öğrencimizin yanına doğru gidiyorum.
Uzaktan eğitimde buradaki eşyalardan yararlanamıyoruz. Burada daha çeşitli eşyalar olabiliyor. O yüzden geri kalabiliyoruz.
Evet, güzel bir konuya temas ettin.
Ve arkadaşlarımızla iletişim kuramıyoruz. Ara sıra öğretmen sınıfta olmadığında arkadaşlarımızdan destek alabiliyorduk.
Yani atölyede ifade ettiğiniz gibi hepinizin hem araç gerecin bol olduğu, çalışmalarınızda fikir verecek, düşünce kapısını açacak arkadaşlarınızın, özellikle mentor olarak öğretmeninizin burada bulunması sizin öğrenmenizi daha etkili ve üst düzeye çıkartıyor. Bu anlamda uzaktan eğitimin ciddi anlamda zararlarını görebiliyorsunuz. Sana da çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Şimdi diğer bir öğrencinin yanına gidiyorum. Hemen şöyle. Evet.
Senin düşüncelerini alabilir miyim bu konuyla ilgili?
Online dersler olmasını çok beğenmedim. Yani bazı arkadaşlarımızla bulaşamıyoruz, konuşamıyoruz. Daha sonra yüz yüzeki gibi etkin olamıyoruz. Bazı arkadaşlarımız da internetleri olmadığı için derslere katılamıyorlar ve dersten geri kalıyorlar. O yüzden de konu anlaşmazlıkları oluyor.
Anladım. Sana da teşekkür ediyorum düşüncelerinden dolayı. Robotik Beceri Atölyesi'nde destek eğitim alan özel yetenekli çocuklarımızın uzaktan eğitim ve yüz yüze eğitim ile alakalı duygu ve düşüncelerini öğrenmiş olduk. Gerçekten haklılar. Yani uzaktan eğitim sürecini, yüz yüze eğitim sürecine bir an önce evirmekte fayda var. Onların da dediği gibi atölyeler araç gereç açısından oldukça zengin ve atölyelerin başındaki liderler, uzmanlar her an öğrencilerimizin yaşadıkları zorlukları giderebilecek hamleleri yapabilme durumları söz konusu. Özellikle bilim ve sanat merkezlerinde neredeyse tamamı uygulamaya dönük olan eğitim ciddi anlamda sekteye uğruyor. Umarız çok kısa zamanda yüz yüze eğitime döneriz. Tabii öncelikli olarak pandemi sürecinin en iyi şekilde atlatılmasını diliyoruz. Evet, buradaki yayınımız şu an için sona eriyor. Başka bir atölyede buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.
Engel gördüğü zaman eğer o engelimiz 10 santimden küçükse gördüğünüz gibi robotumuzu durdurduk. Fark ettiniz değil mi? Evet. Sonrasında kaç saniye duracağını söylemem gerekiyor. Hemen şuradan saniyesini yazıyorum şuraya. Kaç saniye dursun?
1,5.
1,5 çok olur. 0.2 saniye.